Deyince mevzu kapandı. Köle de azat oldu, hür oldu. Adam yattı. O gece oldu, akşam oldu. O adam tevbe eden efendisi yattı. Rüyasında kimi gördü? Hey, seni beni görmedi. Allahu Teala'yı gördü. Görülür mü? Görülür mü Allahu Teala? Görülür. Ehli sünnete göre akaid kitaplarımızda Allahu Teala'nın dünyada, rüyada görülmesi caizdir ve vakı'dir. Nasıl görülür? Şekil verilmez. Ama Allahu Teala tecelli eder, sıfatlarından bir sıfat efendim halinde, nur halinde görünür. Fakat bazı kere tecelli suri denir buna. Tecelli suri şu demek: Allahu Teala şekilsizdir ama bir şekilde tecelli eder. Mesela ağaçtan Musa Aleyhisselam'a konuştu. Görünen neydi orada? Ağaç. Ses de nereden geliyordu? Ağaçtan. Allahu Teala buyuruyor, ağaçtan duyuruyor meselesi gibi. Mesela Ra'eytu Rabbi fi sureti şabbin emrat. Çok güzel yüzlü bir delikanlı suretinde gördüm diyor Rabbimi. Rüyada bu. Ne demek öyle gördüm derken? Allah-u Teala'nın şekli var demek değil. Öyle bir suretten nida diyor sana. Yani ağaçtan ettiğine göre insan ağaçtan daha mükemmel bir varlıktır. Anladınız mı? Yoksa Allah'ın şekli var demek değil. Bu rüyadaki, bunun adına ne derler? Tecelli suri. Bir surete şekle bürünen mesela tecelli. Hal böyle olunca Mevla İmam-ı Azam Efendimiz kaç kere gördü? 99 kere gördü. Dedi ki ya bu kadar gördüm de sormadım. Azaptan neyle kurtulacak bu insanlar dedi ya kıyamet günü. Dedi ki ya bu kadar gördüm de sormadım. Azaptan neyle kurtulacak bu insanlar dedi ya kıyamet günü. 100. bir daha görürsem soracağım dedi. Bir daha gördü. Dedi ya Rabbi, bu İbn Abidin'de geçiyor yani. Sağlam kitap fıkıhta. Eski kitaplarda da geçiyor. İbn Abidin yine 200 senelik, o çok eskiden geliyor İmam-ı Azam'dan beri bu rivayet. Dedi ya Rabbi, keyfel halas min azâbi yevmil kıyam. Kıyamet günü azabından nasıl kurtulacağız?
Mevla buyurdu ki sabah akşam Sübhanel ebediyil ebed, Sübhanel vahidil ehad, Sübhanel ferdis samed, Sübhane rafi'is semâi bi gayri amed, Sübhane men besaddal arda alâ mâin cemed, Sübhane men halakal halqa fe ahsâhum adede, Sübhane men kasemel rizqa ve lem yense ahade, Sübhanellezî lem yettehiz sâhibeten ve lâ velede, Sübhanellezî lem yelid ve lem yûled ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bunu her kim sabah akşam okursa emine min azabi, azabımdan garantidedir. Hiç güvensin dedi. Bu dualarım kitabında var. Onu bulursunuz orada. Şimdi tam sayfası aklımda değil. Ben de bu münasebetle okumuş oldum bu akşamkini yani. Mevla sayarsa, ama öyle milletin ortasında okumaktan hariçten ayrı okumak lazım yani. Şey gelebilir. Bu tesbihler ve aldı. Hakim Tirmizi Hazretleri Evliyaullah'ın reislerinden Nevadirul Usul kitabının sahibi. Çok büyük o, çok büyük. Tirmiz'de yatıyor. 120-130 yaşında şehit ettiler onu Şiiler. Evliyaullah'ın hem hadis alimi, hadis hafızı, muhaddis, hem Şah-ı Nakşibendi Hazretleri ondan çok sonra. Yüzlerce sene sonra ama yine de diyor ki manevi alemde diyor tabi şeyhlerim çok oldu. Silsiledeki şeyhi Seyyid Emir Külal ama diyor manevi ruhumu yetiştiren şeyhlerimden Hakim-i Tirmizi'dir. 20-30 sene onun ruhaniyetine yönelerek feyizleri ondan aldım diyor Şah-ı Nakşibend bile. Kaddesallahu aleyhi. Hakim Tirmizi Allah-u Teala'yı 1000 kere gördüm diyor. Ra'aytu Rabbel İzzeti fil menam elfe merra. 1000 defa gördüm. Ne sordum? Dedim ki ya Rabbi imanımı kurtarabilecek miyim? Korkuyorum. Son nefesten korkuyorum. Mevla da buyurdu ki sabahın sünnetini kıldıktan sonra farzı arasında 40 kere. Bazı rivayetler 3 keredir. Biz tabii 3 kereyi alıyoruz. 40 kere biraz uzar diye. Şu duayı okuyacaksın. Ya Hayyu ya Kayyum, ya Bedi'as semavati vel ardı, ya Del Celali vel İkram, es'eluke en tuhiyye kalbi bi nuri ma'rifetike ebeden. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. 3 kere en az okumak lazımdır. Bunu okursan imanın garanti kurtardın.